E çıkartmalı. Flo'nun yerine kadar yarışalım mı?
Bilemiyorum. Dolaşmaya çıksak olmaz mı?
Hmm, olmaz.
Ya, kaçao!
And if you ever plan to motor west, well, take my way. That's the highway, that's the best. Get your kicks on Route sixty-six. Well, it winds from Chicago to L A. More than two thousand miles all the way. Get your kicks on Route sixty-six. When it goes through Saint Louis, Joplin, Missouri, Oklahoma City looks so, so pretty, you'll see. Amarillo and Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Winona, Kingman, Barstow, San Bernardino. Won't you get hip to this time and take that California trip? Get your kicks on Route sixty-six.
Pekala, herkes birbirine yakın dursun bakalım. Şu anda müzenin Doc Hudson kanalına girmiş durumdayız.
Vay be, inanamıyorum. Bir sezonda bu kadar çok galibiyet.
O doğuştan yetenekli Junior. Bana göre gerçek bir Hornet.
Bakar mısınız lütfen? Doc Hudson bugün burada mı acaba?
Üzgünüm Bayan Kral. Doc bir yerlere dolaşmaya falan gitti galiba.
Toprak zemine uygun olmadığı kesin.
Sen öyle san ihtiyar. Tüm numaralarını ezberledim. Ha? Doc! Doc!
Tüm numaralarımı değil çaylak.
Goes through Saint Louis, Joplin, Missouri, Oklahoma City looks so, so pretty, you'll see. Amarillo and Gallup, New Mexico, Flagstaff, Arizona, don't forget Winona, Kingman, Barstow, San
Dikkat! Betona veda edin baylar. Sizinle işim bittiğinde hiç bilmediğiniz yerlerinizden çamur çıkacak.
Ya ben asfalt dışına çıkmadım ki.
İşte bunu hemen değiştireceğiz. Geri dön. Şimdi otuz kilometre koşacaksınız. Hadi, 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 hadi. Hadi.
Aman be, her yanım kirlenecek.
Şuna bakın, bu benim kaputum. Benim kaputum. Bunu görmeyeli neredeyse kırk yıl oldu. Baksana mükemmel uydu. Nasıl görünüyorum? Hapşu.
Tüh be.
Sen oyuncak bir arabasın.
Sen de üzgün, tuhaf bir station'sın ve sana acıyorum. Yazık sana.
Kendini ne sanıyorsun bilmiyorum.
Aranızdaki yarışı bölmek istemezdim ama onlar geldi. Sağ tarafta doğum günü konukları var.
<laughs> Abi şu kamyonun seslendirmesini hangi sanatçı yapıyorsa müthiş bir yetenek.
Biz mahvolduk. Bu ıssız yerde zincirsiz kala kaldık.
Ama Mike, Bulmobil'in başı belada. Yardım etmeliyiz.
Hala direnmekte inat ediyorsun.
<gasps> Himalayalara hoş geldiniz. Şekerli kar? Ah, şu ünlü kar küreyiciye ses veren adam da müthiş bir yetenek.
Hadi gir şuraya. Hadi, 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 hadi. Sirk arabası mı? Siz nasıl sirk arabası olursunuz?
Dünyanın en rezil bu sirk arabaları beni zengin edecek. Bir dakika ya. Hep aynı aktörün sesini dayıyorlar. Bu filmin bütçesinden yine bayağı kesinti yapılmış.